Film tahtası telefonla vlog nasıl çekilir? Başlangıç rehberi, onay işareti düğmesi birinci. Telefonunu hazırla, kamera ayarlarını kontrol et. En az bin seksen p otuz F P S önerilir, mümkünse dört K otuz F P S. Görüntü sabitleyici, E I S, O I S, varsa aktif et. Lens temizliği çok önemli. Mikro fiber bezle sil. Onay işareti düğmesi ikinci. Işık her şeydir, doğal ışık kullanmaya çalış, gündüz çekimleri ideal. Karanlıksa, uygun fiyatlı bir telefon ışığı veya ring light işini görür. Işığın yüzüne doğru geldiğinden emin ol, arkadan gelirse görüntü kararır. Onay işareti düğmesi üçüncü. Ses kalitesine dikkat et, telefon mikrofonu çoğu zaman yeterli olmaz. Uygun fiyatlı bir yaka mikrofonu, lapel mic kullan. Örneğin, Boya by M bir, SmartLav artı, Ulanzi gibi ürünler. Dış çekim yapıyorsan, rüzgar filtresi, deadcat kullan. Onay işareti düğmesi dördüncü. Telefonu sabitle, tripod ya da en azından bir telefon tutucu şart. Hareketli çekim için mini gimbal ya da telefon stabilizeri kullanabilirsin, opsiyonel. Yoksa düz bir yüzeye sabitle ve selfie kamerasını kullan. Onay işareti düğmesi beşinci. Kamera açıları ve kompozisyon. Vlog çekerken genelde ön kamera tercih edilir ama arka kamera daha kaliteli görüntü verir. Göz hizasında tut, çok aşağıdan ya da yukarıdan çekme. Arka plan sade ve dikkat dağıtmayan bir yer olsun. Onay işareti düğmesi altıncı. Uygulama ile kaydet, opsiyonel ama faydalı, daha profesyonel ayarlar için, Filmic Pro Open Camera, Android Pro Movie, iOS, onay işareti düğmesi yedinci. Kurguda telefon yeterli. Telefon üzerinden düzenleme yapabileceğin bazı uygulamalar, CapCut, çok popüler ve ücretsiz, V N Video Editor. InShot LumaFusion, iOS, ücretli ama çok güçlü, onay işareti düğmesi sekizinci. İçeriğe odaklan, ilgi çekici bir giriş yap, ilk beş saniye çok önemli. Kendin ol, doğal konuş. Hikaye anlatımı mantığını uygula, giriş gelişme sonuç onay işareti düğmesi dokuzuncu. Yatay mı dikey mi? YouTube için, yatay, on altı bölü dokuz, YouTube Shorts, Instagram Reels, TikTok için, dikey, dokuz on altı, alet çantası özet, telefonla vlog için gerekli malzemeler, ekipman gerekli mi? Önerilen akıllı telefon onay işareti düğmesi zorunlu bin seksen p ve üstü kayıt. Yaka mikrofonu onay işareti düğmesi gerekli Boya by M bir, Ulanzi tripod, tutucu onay işareti düğmesi gerekli mini tripod, selfie çubuğu. Işık uyarı işareti faydalı ring light. Video edit uygulaması onay işareti düğmesi gerekli CapCut, V N, InShot.